Herkese selamlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. An itibariyle Crash Bandicoot N sane Trilogy'nin ikinci oyunu olan Cortex Strikes Back'in yeni bölümüyle birlikteyiz. Ee, iki bölüm çektik. Üçüncü bölümde kaldığımız yerden üçüncü kattan devam ediyoruz. Oyuna başlamadan önce kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirim çanını açmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Let's go. Başlıyoruz. En son Komodo Brothers'tan kalmıştık. Evet. Up up. Üst kat. Şimdi bir şeyleri gözden geçirelim. Tiny, bu Tiny Tiger muhtemelen e, boss'tur. Bir down da var ama şuradan Tiny Tiger boss olduğunu varsayarsak Plant Food'dan başlayalım. Haydi bakalım Crash. Hoppa. Kaybol lan. Of. Oraya dikkat etmemiz lazımken çok girdap hızlı geçelim. Heh. Haydi be. Hepsine çarptık bunu. Bir bonus yapalım bakalım.
Hı-hı. Bir de buradan alalım. Oh, iki can geldi bu bölümden. Can verdi mi çok seviniyorum ya. Bir de şu toplu elmaya bayılıyorum. Kendim yemiş gibi seviniyorum, ne saçmalıksa. <laughs> Ya Crash'in karnı doysun yeter biz ya. Böyle oyuncularız. Haydi bakalım. Jet ski mi U T V mi neyse atlayalım ona yani. Öyle sağlı sollu çok bakarsınız beni yemek için. Dişli çiçekler sizi. Yürü lan kaybol. Tabii ben o şeyleri bırakır mıyım? O kadar elmayı, armudu bırakmam. Almak için geri gelir. Buna biner. Ve alırım. Alacağım dediysem alırım. Hadi kaybol. Güzel geçtik ilk bölümü. Sıkıntısız hallettik. Suyun içinde kaldın lan Crash. Sewer of Leather. Kup kup kup. Lan. Aşağı bak, sen kime yakmaya çalışıyorsun lan? Aman tenekeye dikkat. Her yerde de bu elektrikli balıktan var ha. Yılan balığı mı? Elektrikli neydi onun adı? Şu varile de dikkat.
Burada bir yavşak daha var. Şunu da hallettik miydi? Lan engelimi kaybettim senin yüzünden. Şerefsiz köpek. Bir bonus yapalım. Pıt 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 pıt. Çok yavaş iniyorsun be Crash Bandicoot N sane Trilogy. Kay, alttan kay. Hı. Oğlum. Heh. Eğri götüne şimdi bir şey diyeceğim. Heh. Zıpla. Zıpla. Aha. Hoppa. Heh. Bravi. Bir can aldık. Bravi. Oh be. Yalnız orada. Dikkat oğlum. Gel gel gel. Heh. Riske atmayalım. Sen de gel. Oh be. Dur şu yavşağı bir devreden çıkartalım. Oğlum lan. Neye yaradı bu aldığımız şey engel? Hiçbir boka yaramadı. Yandık çünkü. Taş boşuna girmiş olduk ya. <clears throat> Seni gittin oğlum sen. Şu alenturuk balığı da çok elektrik veriyor ha. Kaybol lan.
Bear Down'a geri geldik. Tekrar her bölümün bir Bear Down'u var. Gene mayıya bineceğiz ya. Gel bakalım. M T'ye dikkat. Bir tane kutu önce kaçırdık. O kadar olur. Lan onu nasıl kaçırdım ben? Evet. Kusursuz geçtik harbiden. Güzeldi. Ah. Root to Ruin. Şu geri geri gelen bölüm olmasın abi. Her, her bölümde de koymayın. Oo, karanlık. Sevmediğim bölüm tarzlarından biri.
Geçelim. Sağdan sağdan gidiniz. Yürü yürü. <clears throat> Bearable. Bearable nasıl bir bölüm? Bearable, unbearable. Girelim, pagalım. Nasıl bir... Ah, geri gelmeli mi ya? Demin bahsettim abi ya. İstemiyorum ya. Al. Şimdi kutup ayısı geliyor. Bir ayımız eksikti. En azından kaya geliyordu. Kaya cansızdı. Gerçi o da yiyordu ama. Koş lan, takılma. Açtı. Yine geliyor abi. Gitmiyor ki ya. Takılma oğlum, takılma. Oğlum yok mu bir dinlenme yeri ya? Hah. Ayı düştü. Sakin. Bonusu geç.
Al gene gel. Arkadaş nedir benim bu ayılardan çektiğim? Birader kusura bakmayın, sizi de yolunuzdan ettim ama. Peşimde ayı var. Kaçmam lazım. Oh be. Checkpoint dinlenme noktası. Aha. Yavrunun üstüne mi bineceğiz? Şimdi hapı yuttuk. Bu bizim hiç peşimizi bırakmaz artık. Normalde de bırakmıyordu. Şimdi yavrunun sırtını. Ne oldu lan? Ben de kaybettik sandım. Meğersem yavrunun görevi oraya kadarmış. Evet. Aynı Tiger'a geldik. Muhtemel boss'umuz. Hadi bakalım. Bol şans. Aha. Ey. Ey. O işte hayvan. Hı. İki kere daha düşüreceğiz. Senden komple kurtulmak için. Sonsuza dek. Bağırma lan. <laughs> Bay bay. Evet. Hoppa. Final boss'u da bitirdik.
Gel bakalım buraya. Bir save alalım senden. Atla. Tiny Tiger. Evet. Geldik bir bölümün daha sonuna. İzlediğiniz için teşekkürler. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam etmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.